Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyyenin dersine devam. Hadis dersine devam. An Ebi Hureyre. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sallu fi merabidil ganem. Merabid demek keçilerin, koyunların akşam yattığı yer. Merabid. Ahıl mı derler? Yo böyle dağda duruyorlar, ona merabit diyorlar. Ve la tusallu fi a'tanil ibil. Ama develerin yattığı yerde namaz kılma. Buradaki keçilerin, koyunların yerinde namaz kılabilirsin. A'tan ne demek? Onların yattığı yer. Kürtçesi guher derler. Yatma yeri Türkçesiyle değil. İsmi yoksa bilmiyorum. Ama develerinki değil. Niçin? Düşüneceksin. Çünkü develer durmadan gidip geliyorlar. Namazda seni şaşırıyorlar. Buradaki nehi tenzihidir. Kesin namaz batıl demek değil ha. Namazın huşu'unu bulamazsın. Namazda huşu şart. Bunu koyunlar pek gidip gelmiyor, öyle değil. Bir yerde duruyorlar ama develer öyle değil. Bu bir yönlendirme, irşattır. Anil Hasan, genelde Hasan Basri'dir. Tabiinlerdendir. Ennehu lem yara be'sen en yusalla alel cümdi vel kanatiri ve in cera tahtaha bevlun ev fevkaha ev emamaha izâ kâne beynehuma sütre. Sen bir köprü üzerine namaz kılıyorsun, altta da pislik geçiyor. Bu namaz caizdir. Hocam ben bir yerde namaz kılıyorum, altta pislik geçiyor. Caizdir. Çünkü sana dokunmadı ki. Sütre var.
An Ebi Hureyre ennehu salla ala sakfil mescidi bi salatil imam. Mescidin sakfı tavanda namaz kıldım. İmam da aşağıdaydı. Ona tabi oldu. Caiz midir? Caizdir. Hatırlıyorum Şam'da bazı hocalar ta aşağıda imamlık yapıyorlardı. Dördüncü katta ona tabi olurlardı. Görüyorsa, eğilmesini biliyorsa, Ebu Hureyre tavanda, imam tabanda namaz kılıyordu, tabi oldu. Demek caizdir. İbn Ömer diyor ki ennehu salla ala selci. İbn Ömer zaten Azerbaycan'da kalmış ha. Selç, kar üzerine namaz kıldı. Caizdir. Cabir ve Ebi Said ennehuma sallaya fi sefine kaimeyn. Gemi üzerinde şöyle gemi yürüyor, namaz kılıyorlardı. Durarsa hay hay olur ha. Yürürse de olur. E hocam ben arabaya biniyorum. Türkiye'de zaten Allah korkusu pek yok. Sabah namazında da otobüs durmuyor. Nasıl namaz kılacağım? Gemide bu alimler kıldı. Biz de otobüsteyiz, kalkamıyor. İslam alimlerin Hanefi ulemasında Ebu, İmam Ebu Yusuf oturarak kendi koltuğunda kibleyi mülahaza ederek teyemmüm alabilirsin. Çünkü şoföre desen, mavine desen de boşunadır. Hatta seni dağda bırakabilirler ha. Allah korkusu yok. Ekmek için, tuvalet için duruyorlar. Otobüs duruyor tuvalet için ha. Fakat Allah'ın dini, ibadeti için öyle bir derdimiz yok diyorlar. Sen nasıl namaz kılacaksın? Sabah namazı gidiyor. Sen teyemmümünü alacaksın. Şöyle teyemmüm nasıl olur? Koltuğa, kendi elbisesine böyle iki kere vur. Yüzüne, ellerine. Kıbleyi mülahaza ederek burası kıbledir. Oturarak iki rekat namaz kılabilirsin. İki sünnet kılabilirsin. Sonra inerken bir daha kaza etsen daha iyi olur. İhtiyaten.
Gemi üzerinde de kılmışlar. Kâlel Hasan tusalli kaimen ma lem teşukka ala ashabik teduru ma'aha ve illa fekaiden. Hasan Basri demiş ki sen demiş gemi üzerinde kaimen ayakta namaz kıl ama başın dönerse oturarak kıl. İslam'da çareler tükenmez ki. Özellikle otobüslerde önemlidir. An Enes ennehu salla ala firaşi. Enes diyor ben firaşım üzerine namaz kıldım. Döşeğim üzerine namaz kıldım. Caizdir. An Ebi Avn ennehu salla fi mescidin fi darin yuglak aleyhimül bab. Kapı kapalıydı, bir mescid içinde namaz kıldım diyor. El mescid yekun fi tariki min gayri dararin bin nas. İnsanlara zarar vermeyen yol üzerindeki mescit kılabilirsin. İnşallah bazı şeyleri ifade ettim. En Ömer, şimdi camileri boyalamak, güzelleştirmek asrın hastalığı. Hazreti Ömer ne diyor? Ennehu emere bi bina'il mescid. Dedi mescidi yapın. Kâle ekinnen nâse minel matar. Cami sizi yağmurdan muhafaza eylesin. Böyle bir tavan yapın, yağmur inmez. Ve iyyâke en tuhammir ev tusaffir feteftinen nas. Kırmızı veya sarı boyayla boyalandırıp da insanları meşgul etmeyin, fitneye sebep olmayın. Hazreti Ömer'i gördün mü Selefi Salihinden? Enes kâle yetebâhevne biha, camilerle birbirine hava atarlar. Kibirlenip böbürlenirler. Bizim cami çok iyidir. Adam diyor bizim devletimizde yüz bin cami var, iki yüz bin diyanet elemanı personeli var. On bakanlık parası da bizim devlet onlara yardım ediyor. Ve bunu da bir şeref olarak, şeref madalyası olarak almış gibi konuşuyor. Tamam. Ben senin çokluğuna bakmam. Senin güzel camine de bakmam. İlim, irfan, dava, tevhid, iman var mı? Ben buraya bakacağım. Müslümanların baktığı nokta burasıdır. Allah'a hizmet ediyor mu? Yoksa tağutların ömrüne ömür mü katıyor?
Enes dedi ki camilerle birbirine hava atarlar. Sonradan böyle oldu. ثُمَّ لَا يَعْمُرُونَهَا اِلَّا قَلِيلًا. Namaza pek gelmiyorlar. İmari manevi yapmazlar. İmari hissi, cami güzel yapmışlar. İmari manevi, İslam, ilim, tedris, tahlil zaten yok ki, yasak. Özellikle son dönemde öyle. Hele de Arap ülkelerinde öyle değil. Mesela Fethül İslam'da okurken, ilimle meşgul iken yukarıda camiydi, aşağıda neydi? Üniversiteydi. Camilerin altında üniversite var. Camileri Araplarda biraz daha ehven. Orada da tevhid yok, dava yok da. En azından içinde okuma var, tedris var, talim var, taallum var, eğitim var. Burada o da yok. An Enes, yine Enes konuşuyor. Ennen Nebi aleyhissalatu vesselam, Allah Resulü bin dört yüz sene evvel İbn-i Maceh Ebu Davud'da geçer ha. La takumu sa'atu hatta yetebahen nasu fil mesacid. İnsanlar camilerin yapılışında birbirine hava atarlar. Kıyamete yakın böyle bir hastalık çıkar. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bin dört yüz sene evvel söylemiş. Şu anda öyle. İmar yok. Manevi ders yok. Zaten tevhid yasak. Sultanahmet'te Laz amcalardan birisi Enver Hoca diyorlar. Ben görmedim ama sadık birisi söyledi. Yozgat'ta. Yahu demiş Enver Hoca, sen bu kadar tevhidi davayı bilirsin. Sultanahmet'te bir ders yapsana. Demiş Laz şivesiyle demiş yasaktır. Yahu çık Enver Hoca bir şeyler söyle. Enver Hoca çıkmış Sultanahmet'te. Bu yaşanmış ha. Ey ahali, Sultanahmet'te dolu. Bugün dersimiz demiş, vaazımız, vaaz kürsüsünde söylüyor bizim Laz amca, bizim hoca. İnşallah iman üzerine gitmiş, Allah rahmet eylesin. Demiş bugün dersimiz cami namaz değildir. Çünkü siz benden daha iyi bilirsiniz. Ya, ya iki rekattır, ya üç rekattır, ya iki rekat, ya dört rekattır. Yani ben namazdan niye bahsedeyim ki? Laz amca nereden girdiğini anladınız. Oruçtan hiç iş bahsetmem ey ahali. Çünkü demiş oruç siz benden daha iyi bilirsiniz. Tekrarlamanın hiçbir faydası yoktur. Zekatı da bilirsiniz. Zaten hocalar sizden zorla alır.
Bugün demiş dersimizin konusu Laz şivesiyle demiş tevhiddir. Cemaat demiş tevhid nedir? Başlamış Bismillahi mecraha ve mursaha anlatmış. Din nedir, iman nedir? Haber getiren o Yozgatlı diyor ki bana bilfil söyledi. İmam Laz Enver Hoca'nın elinden tuttu. Burası siyaset yeri değil, inmeye mecbursun, ekmeğimize ters. Mecbur inecek Laz amca, öyle değil. Dedi ey ahali, asas dedi polis Abu Hoca kendisidir. Onun silahı dedi cübbesi ve tesbihi yeterlidir dedi. Gördün Enver. Enver lafı bitirmeden inmiştir. Düşüneceksin. An Şureyh. Şureyh kadıdır, meşhurdur, tabiinlerdendir. Ennehu kâne ye'murul garîme en yuhbes fi sariyetil mescid. Allah Resulü yaptı ya. Camilerde her yer camiye bağlıydı. Mescide bağlıydı. İslam bu ha. Şureyh nerede kadılık yapar? Mescitte. Ulema nerede toplanır? Mescitte. Nerede ders yapılır? Mescitte. Ben kendim Kürtler arasında senelerce okudum. Diyarbakır'ından, Batman'ından, Bitlis'inden, Muş'tan. Mescitlerin kenarında hücrük vardı. Hücre. Çünkü her şey mescide bağlıydı. İslam tarihi bu. Osmanlı döneminde de böyle. Şureyh ne diyor? Kadıdır ya. Ceza verdim adam hapsi dedi mescide direğe bağlayın. Allah Resulü ilk bağladı kimdi? Direğe bağladı. Sümame bin Usal. O zaman o da aynısını. İlk hapis caminin direğine bağlama hapsi. Şimdi her şey camidir. Müminin her şeysi medresesi, müessesesi ve camisidir. Cami olursa sen varsın. Cami tahrif edildiği anda senin ahiretin de gitmiştir. Dünyan harap, ahiretin serap. An Abdullah bin Haris bin Cez, Cez'i Zübeydiyi kâle kunna ne'kul ala ahdi Resulullah fil mescidil khubze ve laham. Bazen de mescitte hubz laham Et yiyorlar, ihtiyaçlı kaşlar. Ben de hatırlıyorum o bölgede Kürtler arasında camilerde yemek yiyorlar. Elanda Medine-i Münevvere'de, Arap ülkelerinde özellikle Suud'da yemek açarlar, sofra açarlar, hurma açarlar. İnsanlara yardım ederler. Cami aynı zamanda yardımlaşma yeridir. İlim yeridir. Ordugahtır. İran'a gittim, cuma namazı kılarlar. Onların ordusu, komutanları, generalları imamın arkasında saf saf orduları belliydi. Keşke dedim ben Sünniyim diyenler de böyle akıllı olsaydılar. Ama İslam garipleşti öyle değil. Evet, yarın da öteki tarafı bitirelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.